Ya adam karşına zapt olmazın oraya gidiyor. Cam da yok ya.
Gel.
Kanka silah yok ki.
Bekle orada. Pus bekle abi. Gelince al adam. Aha M dört buldum. Geliyorum lan zapt olmaz, bekle. Bekle. Ya ya zapt olmaz oyna. Geliyorum. Geldim ya ya.
Geldim zapt olmaz. Of.
Bunlar iki kişi oldu.
Nereden sıktı lan?
Burada. Lan oğlum ya. Nasıl gösterdin ya?
Kanka bu adam nasıl? Tut kanka. Abi kont şeyin arkasından demeç yedim gene ya.
Hı?
Ses yapma. Ses verme.
Ben tutuyorum.
Bende fişek var ha.
Tamam adamı gördüm.
Geliyor.
Adamı gördüm.
Gördüm.
Lan. Bir daha vursaydın
Tam burada.
Enemies ahead!
keşke lan. Aynen.
Nasıl düşmedi çok merak ediyorum ya. Bekleyin abi.
Ben de vurdum ona.
Ben de vurdum da düşmüyor adamlar ya.
Geberdi pislik.
Aldın mı? Helal. Gel zapt olmaz, drop'um burada. Drop'una bak.
Abi bakabilirsin kanka. Bakabilirsin, bakabilirsin.
Lan gel gel.
Bak bak bak.
Groza ile M K var kanka. Alıyorum.
Ee, al al.
M MK'yı alıyorsunuz mu?
Al.
Al ya.
M dördü bırakıyorum o zaman.
Hem de orada alırım.
Tamam attım buraya mermisini, dikeyini, ıvırını zıvırını alın abi. Ya ya benimle oynasana.
Nereye bu?
Ya şuradaki botlara bir bakalım ya.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Hı.
Groza A V M.
Harbi mi lan?
Harbi mi lan?
Abi
Nasıl almamışlar lan vay anasını.
M dört attım mı almak isteyen abi.
M dört burada da var mermileri falan.
Aldım fişek abi.
Hain kostok.
Öl lan.
Bir fişek daha bulsam yeter. Benim setim tam üç seviye.
üç seviye mi?
Hmm.
Sen ne ara buldun? Ha yerden. Aa, drop düşüyor ileride yetmiş yönüne. Aldım.
Groza. Neyse.
Groza'yı alırım ya.
M K almıyor mu?
Yok. Var lan. Üstümü çıkarmasam ben bir
Kilisenin oradalar kanka. Üf, kiliseye böyle girsek yırtarız var ya. üç Groza'yla.
kilisede adam var mı?
Araba gitti az önce. Şeye. Skula.
Kiliseye.
Yok yok Skula.
Hmm.
Kanka şu yamaçta dur. Fazla gitme lan dur.
Benim bir şeye ihtiyacım yok abi.
Oy. Abimin mermisini kim aldı lan?
Gel la gel.
Oğlum ya ne ara çekiyorsun lan kamuflajı falan. <laughs>
Hemen dızlarım valla.
Bakıyorum da formuna dönmüşsün dostum.
Uzaktan oynayalım bak. İkimizde de A V M var.
Tamam tamam şu önümüzdeki şeyler var ya, kulübeler.
Mal gibi kapat.
Enemies ahead!
Oo.
Adam bitti la. Açın da izleyin oğlum.
Uzatılmış.
Açın da izleyin. Az oyun öğrenin.
Burada değil, öndekinde dur. Tamam.
Ulan ya. Bu kötü lan.
Adem.
Heh.
Arabayı gördün mü arabayı? Bu arabayı çalmamız lazım.
Hakan sana nükleer santrali de dinozor bacağı pişireceğim.
Köşede aşağıda köşede gidiyor.
Aha. Pişirir pişirir ha.
Baygın, baygın.
Bitirin abi baygınsa. İşaret at.
Nerede lan?
Bitir, bitir, bitir. Tamam.
Bitti.
Soner bitti, Soner, Soner, Soner. Üzgünüm Soner.
Sen konuşma Soner. Araba da güzelmiş ha.
Kesin şu sağ evdeler ha.
Ben şöyle bir göstereyim kanka. Ya he, hangi binaya bakacağımı bilmiyorum dostum. Aa üstte üstte. Hadi bakayım.
Arabayı getir, arabayı getir.
Direkt öldü mü la o?
Ha.
Aslanlarım benim. Ne toplamışlar lan öyle.
Aa, sağdan araba gidiyor. Ateş edin, ateş edin. Ateş edin bize dönsün. Ateş etsenize. Lan ateş edin. Abi
Lan susturucu var mı? Atışta ölmez ki. Öbür adam nerede vurdun Adem?
ha, şey de en üstte lan. Ya he, bir şeyler sal artık bana be.
Ada, şey, ya.
Dur şu altıyı alayım da
Dızladın lan her şey.
Ya.
bırakayım altıyı.
Oo, A W M var.
Ya. Ya.
Hadi lan gene şanslısın.
Bırak. Ne ne? Güzel araba lan.
Arabam şekil, önümden çekil.
Bu araba güzel görünüyor ha.
Arabam şekil, önümden çekil.
Son bir takım lan. Hadi bakalım.
Umarım dörtlüdür de çabuk buluruz.
Drop'a gitme. Gitme drop'a. Gitme abi.
Lan bir şey olmaz ya.
Devam et. Devam et.
Boş ver. M iki yüz kırk dokuz varmış. Şimdi şöyle şu yak bidonunu alsanıza biriniz.
Sür. Basıyor.
Mas kanka. Kanka şu bir yukarı bakalım. Alan verecek zaten.
<clears throat> Yakıt basıyor.
Yaptırma sen binince değişir mi bunun deseni?
Değişir. Değişmez lan.
Bin bakayım.
Bir değişme değişme.
Ha değişmiyor, tamam devam.
Dur bir tane. Ha şimdi biliyorum.
Turbosuz gez kanka. Tamam git git buradan git, dön buradan. Yok ya. Heh dur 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 dur. Geri gel geri gel. Geri gel geri gel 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 gel.
Gördün mü?
Yok şu tepede bir arabam var. Git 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 düz git. Bak şurada buggy var dostum.
Enemies ahead!
Gördün mü? Buggy'yi.
Gördüm.
Heh.
Aran mı lan o?
Lan alan dışı da bir dolan işte oralardan. Hakan ne oluyor Hakan? Tamam gir şimdi alana doğru. Tepeden gir kanka alana, tepeden. Heh. Bu muhtemelen buralardan bir yerden adam var. Ah gene drop düşüyor.
Nerede bu komşular?
Yanımıza drop düşüyor iki yüz altmışa. iki yüz altmış drop.
Gördüm drop'a gitmiyor.
Ha, araba gelmiş. Aha, aha balkon evde.
Enemies ahead!
Pochinki balkon ev.
Nerede?
Pochinki balkon ev.
Enemies ahead!
Ha, tamam. Nereden oynayalım?
Drop'a, drop'a sağa doğru gitsene bir. Drop'a bakmayacağım mı?
Drop değil taş.
Ha, önümüzde oğlum drop.
Enemies ahead!
Drop bravo.
Aa bak gördü adam, bir dakika gördü. Git git git, durma durma. Durma. Git abi. Şurada dur ya.
Enemies ahead!
Durunca dur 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 dur.
Bu adam nereye sıkıyor ki? Abi çok kötü yerde durdum, ben sana söyleyeyim mi? Harbi çok kötü yerde durdum.
Bence adam ya.
Adam önümüzde la.
Kabak gibi açıkta bıraktın bizi.
Bence adam yalandan taciz ediyor anasını satayım.
Hele. Nerede?
Çatıda.
Enemies ahead!
Ben çıkıyorum. Balkondan çıkacak.
Enemies ahead!
Ha, oraya araba sıkıştırmışlar. Bombalayın abi.
Bakıyorum çatıya. Henüz kafasını kaldıran olmadı.
Buraya arabayı sıkıştırmışlar, gelmeyin.
Bunun çıkma taktiği vardı be.
Araba patlamış. Yahya bizi korusana. Yahya oyna.
Ben geri oynuyorum. Geri oynuyorum. Geri geri. Hele.
Helal lan.
Molotof attım yukarıya.
Gel bakayım bir deneyelim buradan nasıl çıkacağız. Buraya arabayla gelmemiz lazım kanka.
Dur kanka, ben buradan bakacağım. Çatıdan bakacağım, bekle.
Ben bir çıkabilsem şuradan.
Bitir ya bayılttığını.
Heh.
M H P Ömer Faruk iki on beş.
<laughs> Lan oğlum ya.
Hele.
Adamlara bir ve dört attım lan.
Oğlum bunlar
Abi dört kişiler be. Güzel abi. on bir, on beş, on altı leş. Güzel. Güzel bir win oldu. Adamlar iyi saklanmıştı ama. Basit oldu ya. Easy oldu.
yalan oldu.